Sakin olacağız. Win alacağız, çıkacağız. Siz de bu arada abone olup like atacaksınız. Öptüm sizi. Ya Lotus baba bura ne ya amına koyayım? Daha güzel bir harita yok muydu? Yapma. Yapma. Don't do it. Yapma.
Koyduğumun çocuğu bir dakika lan.
Ya şu eşeklere bakın. Üçü de aynı stilde karakterler aldı. Üçü de aynı karakter aldı. Ben mecbur sis oynayacağım. Onun için tamam diyeceğim.
Zamanım sonsuz. Anlayamam.
Sizin ben.
Yük kalmadı.
Oğlum siz nasıl adamlarsınız ya? Selam verelim.
Halo.
Cevap verin lan bana.
Ben sizin liderinizim. Ananızı s**.
Şöyle bir sis atalım hemen.
Gizlice bakmak yok.
Oh my shit. Aptal oçlar.
O e.
A'da düşman gör görüldüler.
Ben de kör ettin.
Gecko düştü. Bariyer kuruldu.
Nice'ın lan.
Dolduruyorum. Spike'ı yerleştir.
Nice.
Woo! Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hadi bakalım. Baba akıl oyunlarıyla alıyorsun şu oyunu. Var ya böyle zing zing zing. Bir, bir tık akıl oyunu. Bir tık. Ah be abi döndüremedim. Zar zor. Abi biraz akıl oyunu yapacaktım, yapamadım. Dur lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Oğlum bir dursaydık lan. Lan bir dur bir dursana. Bir dakika.
Bir dakika lan.
Hepimiz kötü oynadık. Ben bu eşeklerle gideceğim, belli oldu.
Belli bir düzen.
Bizim adamın orada şey vardı.
Gizlice bakmak yok.
Oğlum ben alacaktım o silahı ya.
Bu kez hata yapmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ben bir eşeğim. Ha ben bir el iyi oynuyorum.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız.
Ondan sonra bana ne oluyorsa oluyor ya.
Yük kalmadı. Gizlice bakmak yok.
Tüm füzeler ateşlendi.
Yani çakalın oğlu.
İyileştiriyorum.
Dur şimdi değil. Şimdi değil. İnternet şimdi gidemezsin. Şimdi gidemezsin işte. Şimdi gideme. Lütfen. Çıldırırım.
Bir dakika lan.
Benim. Aa.
Basit.
Hadi gülümün iç.
Sıkıyorsa durun yeriniz.
Bir düşman kaldı.
Crit attım. Ultim hazır.
Nice.
Yakala. Ultim hazır.
Yapma lan. Şu an değil ya. Yapma lütfen. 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 Lütfen.
O E.
Şu boktan internet olmasa. <laughs> Bakar mısın ya? Şu izlediğim oyuna bakar mısınız ya?
Son otuz saniye.
Allah rızası için ya.
Duruyorum.
Gizlice bakmak yok.
Canavar geliyor. Spike bende. Dolduruyorum. Tüm füzeler ateşlendi.
Hadi gülüm.
Ha şöyle.
Spike C.
Daha hazır. Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Son otuz saniye.
Sis atıyorum. Spike bende. Spike daha hazır değil. Sis atıyorum.
Tek tabanca.
Kafanı oradan gösterirsen alırım kelleni.
İleriyi tarıyorum.
Geliyor, tut. Bariyer kuruldu. Öldün çık.
What the hell?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, she's half.
Dolduruyorum.
Çok güzel. Spike'ı da kurduk.
Bomba gidiyor.
Not peek. Don't peek.
Senin.
Sen de öl, süpersin. Oh.
Bir düşman kaldı.
Wait.
Görevin daha bitmedi.
Oh, is like kayo. Beyaza gel yere. Tamam.
Sus artık.
Yanlışlıkla vurdum.
Görüş sağlıyorum.
Yakala.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Bunu kullanamam.
Bence.
Bir düşman kaldı.
Kullanamam. Gençleştim res.
She's three three.
Tüm füzeler ateşlendi.
Spike kuruldu.
Güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi görmedim ya. Biliyor musun, bir tık heyecanlandım. Nice.
Basket.
Basket. I think I am behind. Wait, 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 wait.
Spike taşıyıcımız düştü.
Don't.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Çekilin yolumdan. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gekko buradaydı.
Ayak.
Diyorum. Bakmak yok. İyileştim.
Yapma oğlum.
Beşli bela.
Nice. Oo, siz kah.
Spike C'de düştü.
Burada bekliyor musunuz sabah?
Spike B'de düştü.
Ben çıkıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Zor. Görevin daha bit. Taktiklerin. Gizlice bakmak yok. Kolaydı.
Yüz bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Info.
Gizlice bakmak yok.
My ping. Şimdi fareyi fırlatacağım. Yani şöyle bir oyunda şu ping üstte kalkmıyor ya. Ya bir sikimde doğru gitsin bu hayatta ya. Ben yemezdim de orada ölmezdim de işte. Ping.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok. Kalkma orada.
Hadi canım. Bak biraz da internet giderse çıldırırım.
Yakala. Huzur.
Bir düşman kaldı.
Bariyer.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis atıyorum.
Hadi canım. Bir akıllı sensin ha. Bir akıllı sensin ha. Abi sislerin çok stratejik.
Biliyoruz oğlum.
Şuradan sis, sis atar koşarım. Sis atıp koşmam gerek zaten. Hadi internetimde gitmezse ben M V P'yim.
Gizlice bakmak yok.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Geliyor.
Gittim mi sandınız?
Selamlar. Yapamadım. Ya, yapamadım.
Ya adam bulamadık yani, ne yapalım şimdi?
Ayakta kalan son oyun.
Abi neden hiçbir şey istediğimiz gibi olmuyor ki?
Ellerine koz vermeyin.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı ya.
Pozisyonunu açık eden
Bir bakayım ya. Ya bir bakayım deme işte, bakma. İz bir.
Oyun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İnce bir peek. Haritaya bakmayacağım, önüme bakacağım. Yok söylüyorum.
Oyuncu. Spike yerleştirildi.
Bir sonraki el çekebiliyorum. Böyle de çekebiliyorum. Böyle de çekemiyorum. Böyle iki bin dokuz yüz bin daha üç bin dokuz yüz üç yüz tamam bir şekilde çekerim. Guys go see go see. Bir dakika. Ver bana Spectre.
Gençleştim resmen.
Eee two A.
Spike A'da düştü.
Görüldüler.
Long long long. He's like,
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
you know she.
Atıyorum.
Nice.
Odaklan Sova.
Oh. Önce bir değil. Hadi bu da bir dedik. Hadi abone, beğeni.